Portakal suyu.
Sağ ol, istemem. Teşekkürler.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Alsana.
Vazgeçtim, yemeyeceğim.
Ne keyifli değil mi?
Bu eve ilk geldiğimde bu bahçe öyle büyük görünmüştü ki gözüme. Küçüktüm tabii. Etrafımdaki her şey de kocaman. Yalnız başıma çıkmaya korkardım kaybolurum diye. <laughs> Yukarılara hiç çıkamazdım hele. Alıştım sonra. Yalnız kalmak istediğim zaman hep bu bahçeye sığındım. Bir ağacın altına oturup saatlerce düşündüğüm olurdu. Büyük bir huzur. Amcamın güvenli kolları kadar büyük bir bahçe.
Bizim evde hemen hemen her gece kavga olurdu. Annem senden boşanacağım lafını iyi gecelerin yerine kullanırdı. Odamızda Peyker'le konuşurduk. Boşanırlarsa hangimiz annemle hangimiz babamla kalır, hayatımız nasıl olur diye. Annem ikimizi de babama bırakmak isterdi. Duyardık al çocuklarını da git diye bağırdığını. Ya babam da istemezse ne olur bize diye çok korkardık.
Ben kavgaların, çekişmelerin ortasında kalmadım hiç. Bu evde yengemin hastalığı yüzünden hüzün vardı. Ama huzur vardı.
Amcam sayesinde atlattım zor günlerimi. Mutlu bir çocuk oldum yeniden. Hayata güvenmeyi öğrendim. Güvenmeyi. Elif gelene kadar ders çalışayım ben.